Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Bir Çocuk Bir Dünya ile Diyanet T V'deyiz. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Eğlenceye hazırsanız başlayalım. Siz buradaki sevgili çocuklar ve ekran başındaki kıymetli minik misafirlerimiz, siz sevgili çocuklar ve sen sevgili dünya ve ben Emre abiniz. Hepimize şöyle kocaman bir merhaba diyelim. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Merhaba. Bir de bir el sallayalım dünyaya. Merhaba dünya, merhaba. Kameraya da el sallayalım. Merhaba arkadaşlar. Bir de birbirimize el sallayalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, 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 merhaba. Herkese kocaman bir merhaba. Şimdi oyunlara ve eğlenceye hazır mısınız? Bu ne ya? Hazır mısınız? Neden bağırdınız o kadar? Çünkü ben dedim, evet, tebrikler. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben küçükçe oyunlarımızdan bahsedeceğim. Ben sırayla sizleri buraya çağıracağım ve ne yapacağız? Burada güzelce tanışacağız. Bunu yapabilir miyiz? Evet! O zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz. İlk arkadaşımız Yusuf Bey. Yusuf Bey, dünyanın elinden tutuyorsunuz ve alkışlarla Yusuf geliyor. Alkışlayalım. Tebrikler. Şimdi Yusuf'cum, ben sana sorular soracağım. Sen de soruları cevaplayacaksın. Bunu yapabilir misin?
Evet.
Evet. Uyandım ve geldim. Oğlum uyan biraz Yusuf, uyan. Hadi başlayalım. Merhabalar beyefendi. İsminiz nedir?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf kaç yaşındasın?
Dört.
Bir, iki, üç, dört. Bravo, dünya da dört yaptı. Dünya, sen saymayı biliyorsun değil mi? Tebrikler. Bir çak yapabilir misiniz? Şu dünyayı bir çak yapar mısınız? Tebrik ediyorum. Dünya, ben ne zaman konuşsam böyle arkana pıt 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 bir şeyler yapıyor. Anlamıyorum ya. Hanımefendi, ne yapıyorsunuz dünya? Benimle konuşmuyor sanki. Neyse biz seninle devam edelim. Yusuf Bey, kaç yaşındaydınız? dört yaşındaydınız. Peki en sevdiğiniz renk nedir?
Kırmızı.
Kırmızı. Bize burada kırmızı renkli bir şey gösterebilir misin? Burada kırmızı renkli bir şey arıyoruz. Kırmızı renkli bir şey bul ve göster.
Şu ışık.
Bu alanda. O ışık da, biz o ışığı göremeyiz. Ekran başındaki arkadaşlarımız göremez. Bize burada, burada bir kırmızı bul. Bak dünya belki...
Şu oturduğum yerdeki kırmızı.
Şu oturduğun yerdeki kırmızı. Tebrik ediyorum, kırmızı bulduk. Peki Yusuf Bey, bir şey daha sormak istiyorum sana. En sevdiğin hayvan nedir?
Timsah.
Timsah. Bir timsah taklidi alabilir miyim? Timsahlar nasıl ses çıkartıyor?
Radyo.
Çok sakin bir timsah. Merhaba, ben timsahım. Bir timsah taklidi alalım. Daha böyle, daha böyle. Ya da böyle. Bir timsah taklidi alalım.
O kadar etkili yaptın ki bak dünya korktu. Dünyacığım sakin, gerçek timsah değil o. Daha demin taklit yaptı. Peki Yusuf Bey, bir soru daha geliyor. Sizin en sevdiğiniz meslek, büyüyünce ne olmak istersin? Eli de cebinde böyle.
Su komandosu.
Ne? Bir dakika.
Su komandosu.
Su komandosu. Tebrik ediyorum. Komando oldun. Hatta su komandosu oldun. Bizi düşmanlara karşı koruyacak mısın? Evet.
Suda yüzmeyi seviyorum da.
Yüzmeyi de seviyorsun. Aradan askerliği de çıkartırım diyorsun. Vallahi tebrik ediyorum. Peki Yusuf Bey, bir alkış alabilir miyiz Yusuf Bey'e? Su komandosuna. Tebrik ediyoruz. Peki Yusuf Bey. Dünya sen dikkat dağıtıyorsun, Yusuf sana bakıyor sürekli. Yusuf'cum buradayız. Sen, dünya ne yapıyorsun? Bu arada yapabilirsin. Ben şu an şaka yapıyorum zaten. Çok güzel oluyor. Teşekkürler. Ben dünyayı çok seviyorum. Çok tatlı bir dünya. Peki Yusuf Bey, sana bir şey sormak istiyorum. Bugün bize ne hazırladın? Rabbi Yesir'i hazırlamışsın. Bunu okumak ister misin? Dinliyoruz. İstersen okuyabilirsin. Bu biraz daha yüksek sadece.
Rabbi yessir ve la Rabbi yessir ve la tuassir.
Yüz yük.
Rabbi temmim bil hayır.
Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz. Yusuf'cum, dünyanın elinden tutuyorsun ve dikkatli bir şekilde yerine geçiyorsun. Tebrik ediyorum. Ve sırada Zemzem Hanım, buyursunlar Zemzem Hanım. Zemzem adı hatta. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Dünyacığım çok teşekkür ediyorum. Zemzem Hanım merhabalar. Tanışma oyunumuzu gördünüz. Size de bu oyunu oynayalım mı? Oynayalım. Tabii ki. Başlıyoruz. Merhabalar. İsminiz?
Zemzem Ada.
Zemzem Ada. Kız biraz yüksek. İsminiz?
Zemzem Ada.
Zemzem Ada. Kaç yaşındasın?
Altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tebrikler. Bak dünyada altıyı yaptı. Bilmeyenler için altıyı gösteriyor. Peki. Zemzem Adacığım, sana bir şey sormak istiyorum. Şimdi altı yaşındasın. Senin en sevdiğin renk nedir?
Pembe.
Pempik. Pembe. Bize burada pembe renkli bir şey gösterebilir misin? Kuş. Bu süt nerede? Kuş. Geveze kuşları buldun. Biri dinliyor, bir de mek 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 sürekli konuşuyor. Sen, sen ve ben mi? Yok canım, biz pembe bile değiliz. Bak bir de gülüyor. Kendince espri yaptı orada. Dünya gülünce hareket ediyor ki, farkında mısınız? Bir daha güler misin? Gubulu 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 gülüyor. Tebrik ediyorum dünya, çok güzel gülüyorsun vallahi, tebrikler. Peki Zemzem Adacığım, sana bir soru daha geliyor. En sevdiğin hayvan?
Tavşan.
Tavşan. O zaman dikkatli bir şekilde iniyoruz. Bir saniyeni rica edeceğim. Bir tavşan zıp zıpı almam lazım senden. Tavşanlar nasıl zıplıyor? Tebrik ediyorum. Dünya, senden de alabilir miyim? Dünya dediğimiz dünya ne oldu? Tavşan oldu. Tebrikler. Bu arada tebrikler. Çok güzel bir tavşan taklidiydi. Peki hanımefendi, bir soru daha geliyor. Büyüyünce ne olmak istersin?
Doktor.
Doktor. Biraz daha yüksek.
Doktor.
Doktor. Doktor oldun. Peki ben geldim. Ay. <laughs> <gasps> Hocam merhabalar, doktorsunuz değil mi? Ha, Zebze, Zemzem Hanım merhaba, doktorsunuz. Benim boğazım biraz ağrıyor. Boğazım ağrıdığı için kulağım ağrıyor. Kulağım ağrıdığı için burnum ağrıyor. Burnum ağrıdığı için gözüm ağrıyor. Gözüm ağrıdığı için saçım ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Beni iyileştirir misiniz desem. Beni iyileştirir misin? Doktor oldun ya, insanları iyileştirir misin? Tebrik ediyorum. Çok sakin bir doktor. Doktorumuza bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Zemzem Hanımcığım, bize bugün ne hazırlamışsınız? İslam'ın... İs... Efendim söyle.
Dünya komik
Gerçekten komik alkışlıyor. Dünyacığım bir daha alkışlar mısın? Ya elleri kavuşmuyor gibi böyle göbeğiyle alkışlıyor. Tebrikler. O zaman şöyle de yapabilirsin. Göbeğini bir daha yap bakayım, alkışla. Vallahi güzel oldu. Tebrikler. Şimdi oturuyoruz. Çünkü Zemzem Hanımcığım bize bir şey hazırlamış. Zemzem Hanımcığım ne yapmışsın? İslam'ın Şartı şarkısını hazırlamışsın bize. Bunu okumak ister misin? O zaman sessizce dinliyoruz. Sizdeyiz hanımefendi.
İslam'ın saatı. Ay.
Ee, hiç sıkıntı yok. Devam edebilirsin. İslam'ın şartı beştir.
Bestir, bestir, bestir. Sanet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, besinler, besinler.
Beşincisi.
Hacca gitmek, İslam'ın saatı bestir, vesadan gerek. İslam'ın saatı bestir, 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 bestir.
Tebrikler. Kocaman bir alkış aldık. Teşekkür ediyoruz. Hemen dünyanın elinden tutuyorsun. Dikkatli bir şekilde aşağı iniyorsun. Teşekkürler. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hazal Hanım sizlerleyiz. Kocaman bir alkış alıyoruz. Dünya tuttu. Dikkatli bir şekilde çıktık ve döndük. Merhabalar hanımefendi. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim.
İyiyim. Gayet güzel. Peki daha demin arkadaşlarla biz ne yaptık? Tanışma oyunu oynadık. Senle de oynayalım mı?
Evet.
Evet. O zaman başlıyoruz. Merhabalar hanımefendi. İsminiz nedir?
Hazel.
Hazel. Hazel'cim kaç yaşındasın?
Altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak yine. Ya tebrik ediyorum dünya. Bütün sayıları biliyorsun gerçekten. Peki Hazel Hanım, en sevdiğiniz renk nedir?
Mor.
Mor. Geldik, geldik, geldik mora. Şimdi arkadaşların üstü olabilir. Bu çevredeki dekorlar olabilir. Dünyanın üstü bile olabilir. Bize burada mor renkli bir şey bul. Mor. Mor renkli bir şey arıyoruz. Eğer bulamazsan arkadaşlarından yardım alabilirsin. Arkadaşlarının üstlerine, kıyafetlerine bakabilirsin. Mor renkli bir şey arıyoruz. Mor. Bak mesela ben bir tane gördüm. Ayda'ya bakabilirsin mesela. Ayda diye bir arkadaşımız var. Belki onda mor var.
Mor.
Nerede? Ah! Ayakkabım mor, mor renkli çiçeklerim var. Tebrik ediyoruz, moru buldun. Peki Hazel Hanım, bir şey daha sormak istiyorum. En sevdiğin hayvan?
Kedi.
Pisi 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 mi yam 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 yam. Bir kedi taklidi alalım. Ay, aşağıda mı yapacağım peki? Yok, şöyle şöyle yapabilirsin. Yukarı çık, affedersin ben yanlış yönlendirdim. Kediler nasıl ses çıkartıyor? Ah! Bir daha yap bakayım.
Bir daha yap. O kadar gerçekçi yapıyorsun ki bak dünya kedi arıyor burada. Bir daha yap. Ay dünya, iyi misin dünya? Kedi arıyorsun mu? Ben de kedi duydum. Bir daha yap, bir daha yap. Ya dünya galiba şuraya gitti, şu tarafa doğru gitti, şu tarafa doğru gitti. Yap yap, bir daha yap. Dünya tamam ya, biz sana küçük bir şaka yaptık. Bir daha yapar mısın? Bak Hazel yapıyordu miyav sesini. Hazel o kadar güzel yaptın ki sana bir alkış gerekiyor. Bir alkışlayalım. Peki. Dünyayı bile inandırdın. Peki Hazel Hanım en sevdiği dünya tatlısı mı? Tebrik ediyorum, çok güzel. Peki bir şey sormak istiyorum Hazel'cim. En sevdiğin renk neydi? Mor. En sevdiğin hayvan kediydi. Peki en sevdiğin meslek? Büyüyünce ne olmak istersin?
Astronot.
Astronot. Gayet güzel. Astronot oldun. Uzaya çıktın. Uzaydan bize böyle merhabalar diye el sallayacak mısın?
Evet.
Kız nasıl göreceğiz? Çok uzaydasın. Aa bir dakika. İnternetten, ekranlardan bize el sallarsın. Biz de oradan görürüz değil mi?
Evet.
Astronotumuza şöyle kocaman bir alkış alabilir miyiz? Evet, bizi arayıp merhaba da der. Orada telefon çeker de. Alo, telefon çekmiyor. Olabilir belki. Peki Hazel Hanımcığım bize ne hazırladınız? İhlas Suresini hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz? Sizdeyiz. Buyursunlar.
Kul huvallahu ehad, Allahü samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekullehu küfüven ehad.
Tebrik ediyoruz. Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Hazel'cim ne yapıyoruz? Dünyanın elinden tutuyoruz ve olduğumuz yere, oturduğun yere geçiyorsun tatlım. Dikkatli bir şekilde geç. Tebrik ediyoruz. Şimdi sıradaki arkadaşımız Hatice Hanım. Hatice Hanım buyursunlar. Kocaman bir alkış aldık. Dünyanın elinden tuttuk. Dikkatli bir şekilde geliyoruz. Aman dikkat. Hoş geldiniz. Merhabalar. İlk defa mı yarışmaya katılıyorsunuz? Nasılsınız?
İyi.
İyisin. Çok güzel. Peki sana bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlarınla böyle oyun oynadık. Seninle de oynayalım mı? Hazırız. Merhabalar hanımefendi. İsminiz nedir?
Hatice.
Hatice. Bir daha söyle bakayım.
Hatice.
Ha ben yanlışım. Hatice. Tamam. Hatice'cim sana bir şey sormak istiyorum. Kaç yaşındasın?
Beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir şeyi de bilme dünya. Her şeyi biliyorsun. Çak bari. Heh. Bir de sen çak Hatice'cim. Hatice'cim sen de dünyaya çak. Hop. Çok güzel. Çak yaptık. Bir de buraya çak yap. Tebrikler. Peki Hatice. En sevdiğin renk nedir?
Pembe.
Pembik. Bak şurada iki tane muhabbet kuşu böyle sürekli sürekli konuşuyorlar. Bu pembeyi gösterdik. Bize başka pembe bulabilir misin? Pembe. Tekrar söylüyorum, arkadaşların üstü olabilir. Çevredeki kuşlar olabilir, ağaçlar olabilir, arkadaşlar olabilir. Pembe renkli bir şey bul ve göster. Yusuf otursana oğlum. Otur otur, ayağın acımasın ha. Otur.
An Anzali pembe.
Evet, pembe çiçekler var üstünde. Ayda tebrikler. Peki. Evet, senin üstünde pembe var. Tebrik ediyorum. Peki Hatice'cim sana bir şey sormak istiyorum. En sevdiğin hayvan?
Aslan.
Aslan. Bir aslan kükremesi alabilir miyim? Aslanlar nasıl ses çıkartıyor?
Ver.
Wow! Ay! Hatice ne kadar gerçekçi yaptın. Dünya korktu. Bir daha yapar mısın?
Ver.
Ay, dünya, dünya, dünya. Dünya buradayız. Korkmana gerek yok. Ya Hatice yaptı o sesi. Sen de her şeye inanıyorsun. Hatice bir daha yap görürsün bak.
Ver.
Bak. Gerçekten aslan yok burada. Ay Hatice tebrik ediyorum. Çok çok doğru yaptın. Bir alkış alabilir miyiz? Çok güzel bir aslan taklidiydi. Peki. Hanımefendi geliyor son soru. Büyüyünce ne olmak istersin? Büyüdün. Kocaman oldun. Hangi mesleği yapmak istersin? Hiç düşündün mü?
Hmm.
İstediğin mesleği söyleyebilirsin. Hiç fark etmez.
Doktor.
Doktor. Doktor olacaksın. Hastalandığımızda sana gelsek bizi iyileştirir misin? Bir alkış daha alalım. Tebrikler. Peki Hatice Hanım bize abdest şarkısını hazırlamışsınız. Bunu söylemek ister misiniz? İstersen söyleyebilirsin. İstiyorsan.
Eller ağız, burun yüz, kollar baş, bir kulaklar, boyundan edince yıkamalı ayaklar.
Dünya ona eşlik ediyor. Kocaman bir alkış alabilir miyiz Hatice'ye? Çok güzel söyledin tatlım. Hemen dünyanın elinden tutuyorsun ve dikkatli bir şekilde aşağı iniyorsun. Aman dikkat. Evet, çok güzel. Şimdi sırada kim var acaba? Sırada Ayda Hanım var. Ayda Hanım'ı alkışlarla buraya alıyoruz. Tebrikler. Hemen dünyanın elinden tutuyoruz. Hem çak da yaptı. Tebrik ediyoruz. Dikkatli oluyoruz, düşmüyoruz. Peki. Merhabalar hanımefendi. İsminiz?
Ayda.
Ayda. Kaç yaşındasın?
Beş.
Beş, bir, iki, üç. Yine mi bildin? Bir çak yapmak istiyor. Bir çak istedi. Üf, kuvvetli de kızım, sakin ol. Dünyanın eli o ya. Dikkat et. Bak eli acımış, bak sallıyor böyle. Dikkatli ol. Peki Ayda Hanım size bir soru. beş yaşındasınız. En sevdiğiniz renk nedir?
Yeşil.
Yeşil. İnanamıyorum. Bize yerler dışında, bak yerlerimiz yeşil görüyoruz. Başka yeşil renkli bir şey bul.
Ağaç.
Hadi canım oradan. <gasps> Ağacı buldu gerçekten. Peki bir şey daha sormak istiyorum. Büyüyünce ne olmak istersin? Hangi mesleği yapmak istersin?
Hakim.
Hakim. Hakim hanım merhabalar, hakim hanım merhabalar, merhabalar. Şimdi sana avukatlar gelecek, suçlular gelecek, davalar gelecek. Diyecekler ki merhabalar hakim hanım, ee, e, ben şu bahçeye girdim ama yanlışlıkla girdim, suçsuzum diyecekler. Avukat diyecek ki hayır hakim hanım suçsuz değil, o bilerek girdi, oradaki malları almaya çalışıyor falan. Sana bir şeyler savunacaklar. Sen neyin doğru neyin yanlış olduğunu karar vereceksin değil mi? Kocaman bir alkış alabilir miyiz? Tebrik ediyoruz. Peki geldik, geldik, geldik. Bize ne hazırlamışsınız? Efendim Bize güzel bir ilahi hazırlamışsınız. Bunu okumak ister misiniz? Buyursunlar, sizdeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'ti. İlk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine, süt annesi Halime. Doğdu cennet evine, bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna.
Kocaman bir alkış aldık. Tebrik ediyoruz. Dikkatli bir şekilde dünyanın elini tutuyorsun ve aşağı iniyorsun. Yerine oturuyorsun. Tebrik ediyoruz. Arkadaşlar tanışma oyunumuz bitti. Ve sırada ne var? Oyunlar. Güzelce oyun oynayacağız. Hazır mısınız? Madem arkadaşlar hazır, madem dünya hazır, madem ekran başındaki arkadaşlarımız hazır, sıra oyunlarımızda ve oyunumuz geliyor. Ve şimdi eşleştirme oyunuyla karşınızdayız. Güzel bir eşleştirme oyunumuz var. Bakın burada bir tane kömürümüz var, malzememiz var. Burada da mesleklerimiz var. Bu mesleklerle bu araçları, bu malzemeleri eşleştireceğiz. Ama ben bunu yaparken bazen karıştırıyorum. O yüzden bana kim yardımcı olacak? Siz zaten bunu yapacaksınız. Bana şu an dünya yardımcı olacak. Dünya al bakalım, burada bir adet kömürümüz var. Ben bu hangi meslek grubuna dahil bilmiyorum. Bana yardımcı olur musun? Vallahi yapıyor. Bakalım. Dünya dedik, dünya dedik. Bakıyor, buldu, buldu. Aman dikkat, küçük bir destek olacağım. Küçük bir destek. Hemen bakıyoruz, acaba buldu mu? Bravo! Mademcinin, ay mademci ben konuşamam. Madencinin yanına kömürünü koydu. Kocaman bir alkış aldık dünyaya. Tebrik ediyoruz. O zaman oyunu nasıl oynamamız gerektiğini öğrendik değil mi? Herkes yerlerine oturuyor. Karışık bir şekilde alıyoruz. O zaman bu sefer kimden başlayalım? Tersten başlayalım. Ayda Hanım buyursunlar. Ayda Hanım, istediğiniz bir mesleği seçiyorsunuz, bir malzemeyi seçiyorsunuz. Burada o mesleği yapan abimiz ya da ablamızın yanına mesleği yerleştiriyorsunuz. Buyurun bakalım, sizdeyiz. Hoppa, uzay mekiği. Uzay mekiği acaba? Ha tabii uzay mekiği tabii ki kimin yanındadır? Ta Hoppa. Uzay mekiği kimin yanında? Astronotun yanında. Kocaman bir alkış aldık. Şimdi hemen gelelim. Hazel Hanım sizdeyiz. Hazel Hanım, buradan bir, bir araç, bir malzeme seçin. Mesleğin yanına koyun bakalım. Acaba nereye yapacağız? Bakalım. <gasps> Tencere. Tencereyi tabii ki biliyorsunuz ki pilotlar yapar. Pilotlar çok... Ben yanlış söylemişim. Bravo, aşçının yanına koydun. Kocaman bir alkış aldık. Hemen yerimize geçtik. Yusuf Bey, buyurun. Yusuf Bey sizdeyiz. Acaba buradan hangi malzemeyi seçeceksiniz? Hangi mesleğin yanına koyacaksınız? Bakalım.
Ah, arabayı buldu. Tebrikler. Araba, Ay, araba mı o? Ne o? Bir göster bakayım arkadaşlar, ne o? Ben araba dedim buna. Evet, uçağı nereye koyuyoruz? Uçağı nereye koyuyoruz? Uçağı nereye koyuyoruz? Pilotun yanına tabii ki. Kocaman bir alkış da buraya aldık. Tebrikler. Ve geliyoruz Hatice Hanım. Sizdeyiz. Hatice Hanım, burada iki tane malzememiz kaldı. Hangisini alıyorsunuz Hatice Hanım? Hatice Hanım. Bakalım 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 hangisini alıyoruz, hangisini alıyoruz, hangisini alıyoruz. Ve ne buldu? Ah, bahçıvanın yanına ne koydu? Tabii ki su matarasını koydu. Kocaman bir alkış aldık. Ve Zemzem Ada buyursunlar. Sizdeyiz. Bakalım. En zoru Zemzem Ada'ya kalmış. İtfaiye. İtfaiye tabii ki polisin yanına gelecek. Tabii. Bir dakika. İtfaiyecinin yanına geldi. Kocaman bir alkış da buraya aldık. Tebrik ediyoruz. Oyunlarımız gayet güzeldi. Arkadaşlar oyunu çok güzel oynadınız. Hatta siz oynamadığınızda kim oynadı? Dünya oynadı. Dünya bile doğru yere koydu. Vallahi tebrik ediyorum. Hem dünyayı hem de sizi ben kocaman alkışlıyorum. Tebrik ediyorum sizi. Gerçekten tebrik ediyorum. Dünyaya zaten en son sarılacağız. Anlaştık, tamam mı? Anlaştık mı? Çak bakalım dünyacığım. Tebrikler. Şimdi arkadaşlar ne zamanı? Hediye zamanı. Oyunlarımızı bitirdik. Tanışma oyunumuzu bitirdik. Ve sırada ne var? Hediye zamanı. Hazır mısınız? Sırada hediyeler var. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hediye zamanı başlıyor. Haydi bakalım. Şimdi karışık karışık sizden rastgele kişileri çağıracağız. Zemzem Hanım sizle başlayalım. Buyurun. Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Zemzemciğim tam şurada duruyorsun tatlım. Teşekkürler. Şimdi ben buradan sana birkaç tane balon çıkartacağım. Bu balonlardan istediğin rengi seçiyorsun. Al bir tane. Seç bir tane tatlım. Hop seçtin. Şimdi benden ne istiyorsun? Köpek, kelebek, şapka ve çiçek. Kelebek istiyorsun. O zaman size ne yapıyoruz? Bir adet kelebek yapıyoruz. Al bakalım. Şimdi dünyadan da hediyeni alıyorsun. Dünyadan da hediyeni alıyorsun. Üsttekini al istersen. Alabilirsen al, istediğini al. Düşerse ben yardımcı olacağım. Hiç merak etme. Dünyanın yanına geçebilirsin. Şimdi evet evet ben onları vereceğim. Hiç merak etme. Dünyacığım teşekkür ederim. Dünya biraz fazlaymış. Göbeği var, aşağı inemiyor. Çaktırmayın, söylemiyoruz. Şimdi sıradan geliyoruz. Yusuf'cum seni alalım. Sen ne istersin? Köpek, kelebek, şapka ya da çiçek. Şöyle duruyoruz dostum. Köpek mi istiyorsun? Sana bir köpek yapalım o zaman. İstediğin rengi seç. Ne istiyorsun? Çek onu. Çek çek çek. Oğlum çek, çeksene. Renk değiştirdim. Üçüncüde karar kıldı. Üçüncüde karar kıldı. Şimdi beyefendi siz benden ne istediniz? Köpek istediniz. Size bir tane köpüş yapıyoruz.
Sana tatlış mı tatlış, kırmızı mı kırmızı bir köpüş yaptık. Dünyadan da hediyeni alıyorsun. Yusuf'cum dünyadan hediyeni alıyorsun. Zemzem, Zemzem'in yanına geçiyorsun. Oraya da geçebilirsin. Bravo. İstediğin yere geçebilirsin. Dünyanın yanında kal. Evet, sırada Hatice Hanım buyursunlar. Hatice Hanım. Hatice Hanım merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bir balon seçiyoruz. İstediğini tut ve çek. Çek, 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 çek. Güzel. Siz ne istiyorsunuz?
Kelebek.
Kelebek. Size bir kelebek yapıyoruz o zaman. Bakalım kelebeğimiz nasıl oluyor? Bu da sizin kelebeğiniz. Şimdi ne yapıyorsunuz? Dünyadan hediyeni alıyorsun ve istediğin bir arkadaşın yanına geçiyorsun. Geçebilirsin. Hazel Hanım buyursunlar. Hazel Hanım evet siz. Buyurun. Ne istersiniz? Seçin bir tane. Hmm. Çek tatlım. Çek çek çek. Evet. Siz ne istersiniz?
Kelebek.
Geçebilirsin buraya. Teşekkür ederim. Şimdi size bir kelebek yapıyoruz. Şöyle dön, şöyle dön. Kelebeği de rahatça görebilirsin böylelikle. Al bakalım sana kuyruklu kelebek hem de. Ne yapıyorsun? Dünyadan hediyeni alıyorsun. Arkadaşlarının yanına geçiyorsun. Yusuf'un yanına geçebilirsin. Sırada kim kaldı? Ayda Hanım. Neredesiniz siz? Gelin yanıma. Buyurun, buyurun, buyurun. Geldik buraya. Renk seçiyoruz. Uuu, pembik. Bir adet pembik. Ne istersiniz? Köpeğimiz var. Kelebeğimiz var. Çiçeğimiz var. Şapkamız var.
Çiçek.
Çiçek. O zaman size bir çiçek yapıyoruz. Sana tatlı mı tatlı bir çiçek yaptık. Dünyadan da hediyeni alıyorsun. Arkadaşlarının yanına geçiyorsun. Geç bakalım. Şimdi arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Bugün eğlendiniz mi?
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Tebrik ediyorum. O zaman ben size şöyle kocaman bir alkış yapabilir miyim? Sizi bir alkışlayayım. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Bugün ben de çok eğlendim. Çünkü o göbeğiyle alkışlıyor. Ve arkadaşlar Bir Çocuk Bir Dünya'nın bir bölümünün daha sonuna geldik. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hem dünya hem de siz. Biz kameralara ve ekran başındaki arkadaşlarımıza el sallıyoruz. üç, iki, bir. Hoşça kalın. El salla, el salla, el salla.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.